Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Bey'i avukatlık yıllarımdan tanırım. Kendisine şunu belirtmek isterim. Kürdün eli sarayın bahçesinde bir Kürt siyasetçi için idam sloganları atılırken tuttuğunuz Mustafa Destici'nin elinden kıymetsiz değil. Bugün gidip tutmanız gereken el mecliste HDP'nin elidir. Hiçbirimiz artık kirli oyunlara prim vermeden halkımızın çıkarlarına odaklanmalıyız. Umarım bu mesajlarım tarihsel önemi itibariyle karşılık bulur. Buldu buldu. Daha seçimin ikinci turundan önce Zekeriya Bey dediğin kişi PKK ile helalleşti Hüdapar olarak. Hizbullah üzerinden.